Bravo kedi, bravo. Kedilerin, kuşların dedesiyle söyleşi videoları da geliyor. Onda çok bilgiler var. Onları da ara ara yükleriz sizin sayfanıza. Oldu mu kediler? Faydalanmak isteyen faydalanır. Özel bilgiler onlar. Orijinal, doğal, organik. Kuşların, kedilerin dedesi yani sizin. O hem askeri hayatı var, hem öğretmen hayatı var, hem üniversitede hem yurt dışında geçmişi olan orijinal birisi. Bravo. Onun videolarını, söyleşilerini, dinletilerini izleyeceğiz. Bravo kediler. Ondaki bilgiler Google'da var tabi. Ama onun orijinal kendi anlatması internetten okumadı o. Onu hayatında yaşadı o. Onun için daha orijinal. Aşama aşama. Oldu mu kuşlar? Aşama aşama Abdullah Gül'ün videoları gelecek. Zaten yarışmacı. Kim Milyoner Milyoner televizyona bile çıktı. Yarışmaya biliyorsun 2014 yılında. Okey. 2 milyoner de. Ama havada yarı bozuk, yarı düzgün. Hepsini ayarlayacağız kuşlar.